Merhaba, iyi haftalar diliyorum. Öncelikle döviz alımlarına ve altın alımlarına gelen vergilerle başlamak istiyorum sohbetime. Bildiğiniz üzere 23.05.2020 tarihli ve 2568 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile resmi gazetede yayınlanan bildiride artık döviz alımlarına, altın alımlarına, fiziki olmayan bütün alımlara vergi geldi. Bu BSMV vergisi %1 olarak belirlendi. Daha önce binde 1, binde 2 idi. Şimdi %1'e yükseltildi. Bunun tek mantıklı açıklaması yatırımcıların sanal ortamda varlıklarını korumak için mutlaka alsat yaparak bu dalgalı seyirde kar elde etmek istediler. Bu hareketler devletin dikkatini çekti ve bu sistemden vergi kazanacağını anladı. Yurt dışı yabancı yatırımcıların da ciddi atakları oldu bu süreçte. Biliyorsunuz Londra merkezli 3 Merkez Bankası'nın Türkiye'de elinde TL bulunmadan döviz talebinde bulunması, ciddi anlamda döviz talebinin artıyor olması bir gelir kaynağı olarak, vergi kaynağı olarak devlete bir fırsat sunmuş oldu ve bu fırsatı değerlendirdiler. Aslında bundan önceki seyirlere de, yani bugüne kadar gelen sürece de bakmak gerekiyor. Mesela dünya genelinde insanlar eve hapsoldu ve fiziki alımda insanlar maalesef rafineler kapalı, maden ocakları kapalı, kuyumcu mağazaları kapalı, ülkeler arası uçuşlar yasak olduğu için fiziki altın ulaşımı imkansız hale geldi ve insanlar yasaktan dolayı da eve hapsoldu pandemi ortamında. Dolayısıyla mecburen sanal ortamda, bankalarda mecburen ETF alımlarını artırdılar ve ETF alımları ciddi anlamda rekor kırdı. Hatta son 19 yılın rekoru yaşandı ETF alımlarında. Şöyle, merkez bankaları mesela %47 bu talebin canlanmasına neden oldu. Dünya Altın Konseyi'nin Nisan ayı raporu var. Nisan ayı raporunda rakamsal olarak şöyle bahsediliyor raporda. 9.3 milyar dolarlık yatırım fonlarına 170 ton altın ilave edildi ve toplam 3355 tona ulaştı bu yatırım fonlarındaki altının tutarı. İnsanlar merkez bankalarının genişlemeci politikalarını, küresel ekonomilerde daralma endişeleri, jeopolitik riskler ve salgın haberiyle birlikte ister istemez panik alımları yaptılar. Bu panik alımları ile birlikte altın ons fiyatı bildiğiniz gibi 1765 dolar seviyesine kadar yükseldi. Bu alımlar hızlandıkça Zaman zaman da dünyadaki devletlerin vergi sistemine dahil etme sistemini gündeme taşımış oldu. Sadece Türkiye değil, dünyada önümüzdeki haftalarda ve önümüzdeki aylarda diğer ülkelerin de yeni vergilerle tekrar vatandaşların karşısına çıkacağını ben tahmin ediyorum. Tabii bu süreçte fiziki olmayan <clears throat> dövizler için ve altınlar için, emtialar için geçerli. Gümüş de buna dahil. Özellikle onu da belirtmek istedim. Çünkü gümüş hiç konuşulmadığı için acaba gümüşte de vergi var mı? Evet, orada da vergi var. Yani fiziki olmayan bütün varlıklarda var. Ve altında şöyle bir bayramdan önce gelişme daha yaşandı. Valör işlemlerinde gerçekleşmiş oldu. Valör neden gerçekleşti? Benim tahminim şu. Özellikle son 1,5-2 aydır bankalarla müşteriler arasında bir gerginlik yaşanıyor. Özellikle pandemi ortamında küresel kriz yaşanınca piyasalarda ciddi dalgalanmalar yaşandı. Özellikle bizim iç piyasalarda dolar TL kurunda agresif yükselişler, altın ons fiyatında yükselişler, beraberinde altının gram fiyatında rekorlar gördük. Tabii ki bu süreçte gün içindeki dalgalanmalar da bayağı geniş bant aralığındaydı. Gün içinde altının gram fiyatı 10-15 lira dalgalanırken döviz kurlarında da 10-15 liralık bir dalgalanma gördük. Bu süreçte varlıklarını korumak isteyenlerden ziyade bu süreci alsat yaparak değerlendirmek isteyen yatırımcısı da oldu. Ve ciddi kar elde eden yatırımcılar olduğu için bankalar da buna aracılık etti. Hem bankacılar kazanmış oldu hem alsat yapanlar kazanmış oldu. Bu işlemleri gören, bunun farkındalığı olan devlet de hemen sisteme dahil oldu ve beraberinde vergi sistemini ön plana koydu. Ancak bankalar büyük bir ihtimalle BDDK'ya şu uyarıyı ya da şu isteği sunmuş olabilir diye düşünüyorum. Bankalarda fiziki altın, fiziki gümüş, fiziki döviz alımlarında hemen vatandaşlar korku ve paniğe kapılarak bu fiziki birikimlerini bankadan hemen istiyorlar. Ancak şubelerde fiziki altın, fiziki gümüş ya da fiziki döviz hemen anında bulamayacağınız için bir sonraki gün, 3 gün sonra, bir hafta sonraya randevular veriliyordu. Bu şekilde sıkışıklık yaşanıyordu. Dolayısıyla bunun üstesinden gelemeyen bankalar da bu durumu BDDK'ya bildirdi. Yani benim hesabımda 1 kilo altınım var, hemen ver. Yok ki şubede hemen hazır versin. Ya da yarın ver. Onun da gelmesi mümkün değil. Çünkü yasaklar var. Sokağa çıkma yasakları var ya da şubeler kısmi aralıklarla çalıştı vesaire. Bu sorunlar bankaları artık canından bezdirdiği için BDDK'ya böyle bir talepte bulunuyorlar ve valör işlemi kullanılıyor. Bundan sonra BDDK farklı adımlar atabilir mi? Bence atabilir. Benim için sürpriz olmaz. Farklı düzenlemelerde şahsen bekliyorum. <clears throat> Ancak bu valör uygulamasında muaf olan kesimler de var, kişiler de var. Şöyle, İhracatçılar Birliği'ne kayıtlıysanız, sanayi sicil belgesine sahipseniz ya da dövizi kendi kredinizi ödemek için döviz talebinde bulunuyorsanız bu %1'lik vergiden muafsınız. Bu üç şart önemli. Yani devlet burada bireysel yatırımcılardan vergi alırken aslında ihracat yapanları, sanayicileri ya da döviz kredisi kullananları bir noktada korumuş oluyor. Onlardan bu vergiyi talep etmiyor. Diğer yandan son 1,5-3 aydır emtia tarafında sert dalgalanmalar olduğu için, mesela altının gram fiyatı Ocak ayından bugüne %36 civarında değer kazandığı için bu değer artışları da devletin gözünden kaçmadı. Bir önemli husus da şu, benim dikkatimi çeken, son bir yıldır alsat yapanlar sosyal medya hesaplarından kazandıkları dekontlarını sık sık paylaşıyor oldu. Bak şu kadar kazandım, bu kadar kazandım, şöyle oldu, böyle oldu falan tarzında sürekli bir algıyla dekontlarını, kazanımlarını ifşa ettiler. Bir noktada belgeyi resmi olarak devletin gözüne soktular. Ben bu kadar kazandım, bu kadar kazandım. Herkes dekontları sık paylaşmaya başladı. Dolayısıyla da bu vergiler kaçınılmaz oldu. Kazancın olduğu yerde vergiler de maalesef kaçınılmaz oluyor. Bu süreç yastık altı birikimlerin artmasına neden olabilir mi? Evet, olabilir. Kayıt dışı ekonomiyi destekler mi? Evet, destekler. Beraberinde farklı riskler getirir mi? Evet, getirebilir. Mesela şimdi fiziki birikimlerini, döviz ya da altın, emtia, bu birikimlerini korkarak bankadan çekenler büyük bir ihtimalle evlerinde, iş yerlerinde saklamak isteyecekler ki çok büyük bir risk. Ya da daha güvenli olsun diye döviz büfelerine ya da kuyumcu esnaflarına emaneten bırakmak isteyebilir. Ancak sektörlerin daha doğrusu %90'ını kenara koyduğumuz zaman %10'luk kısmında şöyle bir risk de var. Dolandırılma riskiniz de var. Özellikle onu ifade etmek isterim. Bu dolandırılma riski insanlar emaneten döviz büfelerine, kuyumculara varlıklarını teslim ettiği zaman bir sabah kalktığınız zaman o iş yerinin kapalı olduğunu, insanların bütün paralarını, bütün varlıklarını alıp kayıplara karıştığını yüzlerce kez televizyonlarda biz bunun örneklerini gördük. O yüzden ben insanların varlıklarını kolay kolay başkalarına teslim etmemeleri noktasında uyarılarımı yenilemek isterim. Bu süreçte artık vatandaş, bireysel yatırımcı ne kadar çok döviz alırsa bankaları üzerinden, ne kadar çok altın ya da gümüş alırsa devlet o kadar kazanacak vergisel anlamda. Yani bir noktada sizin karınızın orta olacak. O yüzden bundan sonraki süreçlerde doların baskılanması hedeflenebilir mi?
bence düşünülebilir. Ancak al-sat kısmındaki yatırımcılar tarafından risk oluşturmaya devam eder. Yani ihtiyacı olan mutlaka döviz alır, dövize yatırım yapar, o %1'lik vergiyi verir. Ancak al-sat, günlük al-sat yapanlar için de bu sürecin yavaş yavaş kapandığına işaret ediyor. Ancak bu risklerle birlikte insanların daha duyarlı olması gerekiyor. Bireysel yatırımları noktasında, tasarrufları noktasında. Diğer önemli hususlar da şu. Bankalarda devlet teminatı olarak gördüğümüz 150 bin lira rakamı var. Yani 150 bin liraya kadar olan birikimler devlet teminatında olduğu için ben bu tarafta 150 bin TL'ye kadar olan varlıklarda bir risk şu anda gözlemlemiyorum. Buna ekstradan varlıklara ekstradan alsat yapmasanız da, talepte bulunmasanız da bundan önceki süreçlerde, yani 23.05.2020 tarihinden önceki süreçlerde bankada duran mevduatlardan bir vergi sistemi olabilir mi? Olabilir. Sürpriz olmasın. Yani olur demiyorum ama olabilir. Yani bu kimse için sürpriz olmamalı. Tabii getiri bakımından baktığınız zaman da emtialar ciddi anlamda getirisini sağlamlaştırmaya devam ediyor. 2009 ve 2019 yılı arasındaki rakamlarla gram altını şöyle özetleyebiliriz. Yatırımcısına tam 10 yılda %426 kazandırdı. Bu ciddi bir getiri. Mesela dolar 2009-2019 yılında, yani son 10 yılda yatırımcısına %265 kazandırdı. Avro %194 kazandırdı son 10 yılda. İstanbul'daki konut sektörü yatırımcısına %155 kazandırdı son 10 yılda. Borsa İstanbul 100 endeksi ise son 10 yılda %164 kazandırdı. Getiriler bu şekilde. Dolayısıyla altının, yani gram altının son 10 yıldır birinciliği yine elden bırakmadığını gözlemliyoruz. Hatta 11. yıl, yani bu yılda %36'lık getirisini göz önünde bulundurduğumuz zaman gram altın yine getiri bakımından 11 yıldır birinciliği elden bırakmadığını söyleyebiliriz. Gelelim piyasalara. Özellikle biz bayram tatilinde olduğumuz süreç içerisinde altının ons fiyatında yatay bir seyir görüyoruz. 1720-1735 dolar aralığına sıkışan bir fiyatlama var. Ancak bu fiyatlama kendine bir yön arıyor. Altın fiyatları ya yükseliş trendini devam ettirebilmek için ya da düşüş trendini devam ettirebilmek için kendine bir yön arayışı içerisinde olduğunu belirtmek isteriz. Özellikle son 5 aydır, özellikle bu ilk 5 aydır özür dilerim. Ocak ayından bugüne kadar 1517 dolar seviyesinden yıla başlayan altının ons fiyatının 1765 dolar seviyesine kadar yükseldiğini, yani 248 dolarlık bir artışla ilk 5 ayda %16,5 dolar değer kazandığını gözlemliyoruz. Gram altın 291 lira seviyesinden yıla başlamıştı. 396 lira seviyesine kadar yükseldi. 105 liralık değer artışıyla gram altın 5 ayda yatırımcısına %36 kazandırdı. Altının ons fiyatının düşüşlerini sürdürebilmesi için borsadaki yükselişlerini sürdürebilmesi lazım. Pandemi ortamından sonra piyasaların kademeli açışları, risk iştahındaki iyileşme özellikle altın fiyatlarını olumlu yönde destekliyor. Yani riskler azaldıkça altın fiyatları geriliyor. Ben düşüşlerin devam edeceğini tahmin ediyorum. Özellikle bu düşüşler 1720 dolar seviyesinin altına sarkarsa 1650, 1600 hatta 1520 dolar seviyelerine kadar gerileyeceğini öngörüyorum. Ancak ABD-Çin gerginliğinden dolayı tekrar fiyatlamalar yukarı yönlü devam ederse, yani 1747 dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olursa yükselişler tekrar 1765-1810 dolar seviyesine kadar devam edebilir. Ancak şu andaki ortam biraz daha stabil ve iyimser olduğu için düşüş trendinin biraz daha fazla olma ihtimalini kuvvetli görüyorum. Bu yıl yine yükseliş trendini 1810 dolar seviyesine kadar sürdürebilir. Ancak altının ons fiyatı 1450 dolar seviyesinden 1765 dolar seviyesine kadar yükselişi ve düzeltme hareketi gelmeden, kar satışları gelmeden bu süreci devam ettirmesini ben risk olarak görüyorum. Yani ons tarafına bir kar satışı, bir düzeltme hareketi gelmesi gerekiyor. Diğer yandan altının gram fiyatı. Altının gram fiyatı yurt dışı piyasalarda dolar TL kuru 7.27 lira seviyesine kadar yükseldiği için ve ons tarafında 1765 dolar seviyeleri test edildiği için altının gram fiyatı 396 lira seviyesine kadar yükseldi. Bu yılın zirvesi olarak öngördüğüm 391 lira seviyesi yukarı yönlü kırılmış oldu. Burada %36'lık bir değer artışı var. Özellikle 16 Mart tarihinde 299 lira seviyesine gerileyen altının gram fiyatı soluksuz bir şekilde 396 lira seviyesine kadar yükselmesi, ciddi anlamda bir düzeltme hareketi gelmemesi de altının gram fiyatı için bir risk unsuru oluşturuyor. Yani altının gram fiyatı düşüş eğiliminin daha fazla olacağını ben tahmin ediyorum. Tahminimi şu nedenlere bağlıyorum. 1. Yurt dışı piyasalarda dolar TL kurunda baskı devam ediyor. Özellikle swap anlaşmasından sonra dolar kurunda 6 lira seviyesinin altına sarkmaları gördük. 6.75-50 lira seviyesi güçlü bir destek konumunda olmaya devam ediyor. Katar'la yapılan swap anlaşması 6.80-6.75-50 lira seviyesine kadar dolar kurunu geriletti. Ancak sırada Japonya var. Tekrar Japonya ile alakalı swap anlaşması gelirse dolar kurunun 6.60 lira seviyesine kadar gerileyeceğini tahmin ediyorum. Ve beraberinde dolar kurundaki bu gerileme yatırımcısına dolar borcu olan ya da dövizle ticaret yapanlara çok iyi bir alım fırsatı sunacağını tahmin ediyorum. Çünkü döviz kurlarındaki düşüşlerin ben kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Diğer yandan gram altın TL tarafındaki düşüş öngörüm şu yönde. Gram altın TL fiyatında 370, 360, 350 ve 340 lira seviyesine kadar kademeli geri çekilmeler bekliyorum. Bu geri çekilmelerde özellikle düğün yapacak olan vatandaşlara, altın borcu olan vatandaşlara ya da altına yatırım yapacak olan, hiç altın almamış olan yatırımcısına iyi alım fırsatları sunacak. 291 lira seviyesinde, yani Ocak'taki 291 lira seviyesine referans aldığımız zaman 396 lira seviyesinin çok yüksek bir seviye, hatta şu anda 377-380 lira seviyelerinde, buraların da çok alım için uygun seviyeler olduğunu şahsen düşünmüyorum. Yani alım için beklenebilir. Ancak son bir haftadır sosyal medyada yatırımcısına şu tavsiyelerde bulundum. Özellikle gram altın TL fiyatında TL ile değil dövizle beklemelerine ve dolarla satın almalarının daha karlı, maliyetlerini daha çok düşüreceğini öngördüm. Çünkü dolar varlıklarında bir güçlenme bekliyorum. İç piyasalarda dolar tarafındaki makas aralığı biraz daha açılabilir. Yani ekranda 6.80 lira seviyesinde gördüğünüz dolar kuru serbest piyasalarda 6.85-6.86 lira seviyesinde olabilir. Yani iç piyasalarda bir dolar kıtlığı başlayabilir diye tahmin ediyorum. Bu makas aralığı ister istemez döviz tarafına gelen vergilerden de kaynaklanabilir. İç tarafta düşük dolar gören vatandaşların tekrar dolar olan talebine, özellikle 7 lira ve üstünde satanlar için bir alım fırsatı olarak görüleceği için burada da ciddi anlamda talep artışı yaşanabilir. O yüzden gram altın TL fiyatını bekleyen, düşüş trendini bekleyen yatırımcısı dolarla beklemelerini ve dolarla almaların daha uygun maliyetlerini düşüreceğini tahmin ediyorum. En azından risk dağılımı için, yani TL'de bekliyorum altının düşüşlerini 370, 360, 350 ve 340 lira seviyelerinden kademe alımlar yapacağım. Ancak elimde TL'm var. Ancak herhangi bir olumsuz haber akışı yaşanırsa, jeopolitik riskler olabilir, salgın haberler olabilir, farklı olumsuz haber akışları olabilir. Tekrar altın fiyatlarında yukarı yönlü agresif yükselişler de görebiliriz. Bu yüzden risk dağılımı yapmak için dövizde beklemenin daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Yarın ABD'de haftalık işsizlik maaşı başvuruları var. Bu tarafı takip edeceğiz. Cuma günü FED Başkanı Powell'ın açıklamaları var. Bu tarafı takip edeceğiz. Şu anda altın fiyatları biz tatildeyken stabil bir şekilde işlemler gerçekleştiriyor. 1720-1735 dolar aralığına sıkışmış durumda. Altının gram fiyatı 377-380 lira aralığına sıkışmış durumda. Dediğim gibi altının ons fiyatında ve altının gram fiyatında kısa vadeli düşüş trendini bekliyorum. Bu öngörüm halen devam ediyor. Yükselişler mutlaka devam edecektir. Çünkü Daralan ekonomiler var. Yani bu pandemi ortamı, koronavirüs salgını dünya ekonomilerinde ciddi tahribata neden oldu. Ve gelen ekonomik veriler olumsuz gelmeye devam ediyor. Dolayısıyla merkez bankaları da düşük faiz politikalarını sürdürmeye devam ediyor. Ancak sürdürülebilir bir politika olmadığı için bunun farklı ekonomik yansımalarını da görebiliriz. Bu da önümüzdeki aylarda ya da önümüzdeki yıllarda tekrar altın fiyatlarının agresif bir şekilde yükselişlerini sürdüreceğini devam ediyor. Her ne kadar kısa vadeli altın fiyatlarında özellikle ons tarafında 1520 dolar, altının gram fiyatını 340 lira seviyelerini bekliyor olsam da bu seviyelerin yatırımcısına son bir alım fırsatı verdiğini tahmin ediyorum. Özellikle uluslararası piyasalarda altın ons fiyatı 1820 dolar seviyesini yukarı yönlü kırdıktan sonra hedef olarak 2000 dolar seviyesini belirleyebilir. Altının gram fiyatı ise 340 lira seviyesi dip seviyesi olarak takip edeceğim. Ama yükselişlerde 397, 402 ve 412 lira seviyelerini görebiliriz. Yani önümüzdeki yıllarda altının gram fiyatı 400 lira seviyesine oturabilir diye tahmin ediyorum. Şu anda piyasalar bugünden itibaren biraz daha tedirgin açılabilir. Neden? Bu vergi meselesinden dolayı yatırımcıların kafaları karışık. Bir formül arayacaklar. Bu formülü bulana kadar da şu anda dövize ya da altına bir talep gelmeyeceğini ben tahmin ediyorum. Zaten küresel ekonomilerin kademeli açışları borsaları olumlu yönde desteklediği için Borsa İstanbul'da 100 endeksinde kısa vadeli yükselişler tekrar olabilir. Ancak küresel borsalarda ben tekrar ikinci dip dalgası beklediğim için yükselişlerin kalıcı olmayacağını söyleyebilirim. Herkese hayırlı haftalar, hayırlı işler diliyorum. Hoşça kalın.